Denizdeki maceraperest balık. Derin, mavi okyanusun kalbinde, diğer balıklardan farklı, küçük ve meraklı bir balık yaşardı. Adı Umutlu Yüzgeç'ti. Umutlu Yüzgeç, diğer balıklar gibi sadece yemek yemek ve saklanmakla yetinmez, sürekli yeni şeyler keşfetmek isterdi. Okyanusun en derin noktalarına iner, en ilginç mercan resiflerini gezer, hatta bazen yüzeye çıkarak gökyüzünü seyrederdi. Umutlu Yüzgeç'in bu merakı, onu bazen tehlikeli durumlara sokardı. Bir keresinde bir köpek balığı tarafından kovalanırken, zar zor kurtulmuştu. Başka bir seferinde bir balık ağına takılmış, arkadaşları tarafından kurtarılmıştı. Ama Umutlu Yüzgeç, yaşadığı tüm tehlikelere rağmen, yeni şeyler keşfetmekten asla vazgeçmedi. Bir gün, Umutlu Yüzgeç, okyanusun en derin noktalarından birinde, daha önce hiç görmediği bir canlıyla karşılaştı. Bu canlı, kocaman gözleri, uzun antenleri ve parlak pullarıyla, diğer balıklara hiç benzemiyordu. Umutlu Yüzgeç, bu canlıya yaklaştı ve ona ne olduğunu sordu. Canlı, Umutlu Yüzgeç'e adının ışıltı balığı olduğunu ve çok uzak diyarlardan geldiğini söyledi. Işıltı balığı, okyanusun derinliklerinde yaşayan, çok nadir görülen bir türdü. Umutlu Yüzgeç, ışıltı balığıyla tanıştığına çok sevindi ve onunla birlikte okyanusu keşfetmeye karar verdi. Birlikte okyanusun en güzel yerlerini gezdiler. Işıltı balığı, Umutlu Yüzgeç'e daha önce hiç görmediği canlıları, bitkileri ve mercanları gösterdi. Umutlu Yüzgeç, ışıltı balığı sayesinde okyanus hakkında pek çok şey öğrendi. Bir gün, ışıltı balığı, Umutlu Yüzgeç'e kendi yuvasını göstermek istedi. Yuvası, okyanusun en derin noktasında, gizli bir mağaradaydı. Umutlu Yüzgeç, ışıltı balığı ile birlikte mağaraya girdi. Mağara o kadar güzeldi ki, Umutlu Yüzgeç, hayatında böyle bir yer görmemişti. Mağaranın duvarları, renkli mercanlarla ve parlak taşlarla süslüydü. Mağaranın ortasında büyük bir inci vardı. Işıltı balığı, Umutlu Yüzgeç'e bu incinin, kendi türünün en değerli hazinesi olduğunu söyledi. Umutlu Yüzgeç, inciye hayranlıkla baktı. O anda, mağaranın girişinde bir gölge belirdi. Bu, kötü kalpli bir korsandı. Korsan, ışıltı balığının incisini çalmak için gelmişti. Umutlu Yüzgeç, korsanın niyetini anladı ve hemen harekete geçti. Işıltı balığını korumak için korsana saldırdı.
Korsan, Umutlu Yüzgeç'i yakalamak için ağını attı. Ama Umutlu Yüzgeç çok hızlı ve çevikti. Korsanın ağına takılmadan, onun üzerine atladı ve yüzgeçleriyle gözlerini kapattı. Korsan, bir anda dengesini kaybetti ve yere düştü. Umutlu Yüzgeç, hemen ışıltı balığını alarak mağaradan kaçtı. Korsan, onları yakalamak için peşlerinden geldi. Ama Umutlu Yüzgeç ve ışıltı balığı çok hızlıydılar. Korsanı atlatmayı başardılar. Umutlu Yüzgeç ve ışıltı balığı, korsandan kurtulduktan sonra, inciyi güvenli bir yere sakladılar. Işıltı balığı, Umutlu Yüzgeç'e incisi korunduğu için teşekkür etti. Umutlu Yüzgeç ise, ışıltı balığıyla arkadaş olduğu için çok mutlu olduğunu söyledi. O günden sonra, Umutlu Yüzgeç ve Işıltı Balığı, en iyi arkadaş oldular. Birlikte, okyanusu keşfetmeye devam ettiler. Umutlu Yüzgeç, merakı ve cesareti sayesinde, pek çok yeni şey öğrendi ve pek çok yeni arkadaş edindi. Hikaye burada bitiyor.